Bugün merhaba, bugün kendime yeni bir ev buldum. Evim böyle. Tabii ki de bu evi öyle almadım. Dükkanımı sattım, bayağı para geldi. Yani ben dükkanımı sattım, patron kapattı işi. O yüzden bana bu kadar para verdi, bu kadar parayla gittim evlere. Bu ev yetiyordu. O yüzden bu evi aldım. Evimi çok seviyorum. Şöyle iki katlı bahçesi de var. Şu kapıyı geri kilitleyelim. Buraları açtım birazcık havalansın diye. Burada bahçesi var. Şöyle burada küçük deposu var. Buradan çimleri biçiyorum. Eskeri koyuyorum. Orada ismini unuttum. O suları şey yapıyorum. Çiçekleri suluyorum. Burayı da açık koydum. Dükkanı sattım ve birazcık daha para kaldı. Ve arabanın gittim motorunu değiştirdim ve bu sayede daha hızlı. Daha hızlı. Artık daha hızlı. Yani azıcık daha hızlı gidiyor. Evimin alt katı böyle. Üst katına bakmayın. Üst katı çok güzel. Şöyle dolaba da yeni şeyler aldım. Şöyle yeni şey aldım. Fırın aldım. Benim için ay, çok param gitti. Burada bir tane daha ısıtmalık var. Şöminemiz var. Bu lambayı dokununca açıyor. Şöyle açayım. Tamam. Kapatayım. Kapandı değil mi? Evet, kapanmış. Burası da benim yatak odam. Burada giyinme odam var. Burada kasam var. Daha bir sürü param var. Paraları alabilirim. Burada üstümü giyiniyorum. Burada da tuvaletim var. Burada tuvaletimi yapıyorum. Şöyle. Aslında burası benim odam. Şaka yaptım. Aslında burası benim odam. Orası misafir odası. Burası da tuvaleti. Küvet, banyo yok. Banyoyu orada yapıyoruz. Burada da böyle balkonu var. Balkona ben başka birilerine falan bakamıyorum. Yan tarafa hiç kimse taşınmadı. Ben buraya taşımak istedim. Çok rahat, gece olmuş. Uyusum geliyor ama ilk önce bir turlamak istiyorum. İlk önce bir turlayacağım. Şu balkonu kapatsam mı acaba ya? Yok. Bu yatak benim şu tarafı. Burası da yani burası da misafirler bir oda yetmezse buraya yatacaklar. Bu yatak benim şu an. İki yerde yatıyorum. Burada iki tane misafir yatağı yan yana. Neyse hemen bir arabamı turlayayım da. Şöyle evime bakayım, kilitlemişler. Anahtarını alayım. Bakayım. Tamam, evim kilitliymiş. Oh. Neyse. Şöyle arabama bineyim. Şu garajı da açayım. Ay ne oldu be? Neyse.
Şunu geri kapatayım. Zaten ben de çok saçma bir yere taşınmışım. Baksana dağa taşınmışım. Dağa taşınmışım harbiden. Ben burada nasıl araba süreceğim ya? Uf. Şöyle gideyim bari. Bu taraftan gitmeyeceğim bu sefer. Şu taraftan gideceğim. Arabam yine çok hızlı. Acayip çok hızlı. Şimdi şuradan şu tarafa doğru gidelim.
吹不高兴就开始耍花招，
Bakın. Daha çok hızlı.
怎样？有本事你来揭穿啊！放心，我揭穿你分分钟的事。
Öncekinde bu kadar hızlı değildi. Şu Allah. Şey sarı ışık yanıyordu ya, geçtim. Kırmızı ışık yansaydı polise Allah polisler etrafta geçiyor. Ne oldu lan? Ben korktum. Şöyle bir sağa çekeyim bari. Şuraya bir sağa çekeyim, belki polisler geliyordur. Arabam çok hızlı herhalde. Belki hızına yetişemezler. O yüzden şöyle bir
开什么玩笑？
tamam.
这么幼稚！
Başka gelmiyorlar ya.
上去试试。
Şöyle gidelim. Burada benim atlarım var. Şu an atlarımı çiftçiler gezdiriyor. Gezdiriyor. Orası da benim çiftliğim. Burada geliyor işte, ben pikniğe geliyorum. Neyse şuradan geçelim. Şu köprüden geçelim bari. Ya of, kaza yapıyorum ya. Bu arabada birazcık kontrol etmiyor. Motorum bozuldu. Neyse. Ha, bu motor birazcık bozukmuş. Baktım değiştirmişim. Şöyle. Ama ne oldu be? Bu kolum acımaya başladı. Arabayı nasıl durdurdum. Ay, kolum acımaya başladı ya. Neyse süreyim ben. Allah. Ay, şurada duracağım. Şurada kenarda bir durayım. Burada durayım bari. Vallahi şehrin görüntüsü çok güzel. Şehir çok güzel. Şurada ok var. Neyse ben de bari şeye gideyim mezarlığa. Annem ölmüş zaten, ona bir dua okumaya gideyim. Şöyle şuraya park edeyim arabamı. Bu sefer düzgün park etmem lazım. Yoksa vallahi billahi 1 milyon dolar ceza yiyorum zengin diye. Beni zengin görüyor. Fakirlere 10 lira ceza veriyor. Beni zengin diye bana 1 milyon dolar ceza veriyorlar ya. Şöyle düzgün park edeceğim. Oh. Tamam, birazcık yamuk. Düz. Olmadı ama ha. Şimdi bakayım. Şöyle.
Neredeydi benim anam? Ha, burada. <laughs> İsmi de Pelin'di. Annemi çok seviyordum. Şurada bir dua okuyayım da gideyim. Neyse duada okudum. Geze geze sabah olmuş yani şu an. Arabamı binip gideyim. Şuradan gideyim bari. Allah. Ne oldu be? Neyse. Önümüze gidelim bari. Abi araba çok hızlı ya. Araba çok hızlı. Konuş garajı da açalım. Allah. Bir şey olmamış değil mi? Bakayım. Bir şey olmamış ya. Korkuyorum ya çizeceğim diye bu arabayı. Allah yine çarptım. Araba o kadar hızlı ki her yere çarpıyorum. Neyse şu kapıyı da açalım.
不用。还有什么要玩的？一次玩过瘾。
Kim gelmiş? Bakalım. Neyse başka bir evin zili çalmış herhalde. O zaman şurada bir kahvaltı yapayım ya. Kahvaltıyı hazırlayayım şöyle. Şurada pişireyim. Bari şurada koyayım şunu. Tamam. Şimdi kapatayım.
牛奶呢？
Dereceyi ayarlayayım. Şu Allah açıldı kapattım. Dereceyi de ayarladım. Bekleyeyim bari 5 dakika. Televizyon açayım da. Televizyonda izleyeyim bari. 5 dakika bekleyeyim bari. Allah bu ne be? Şurada kumanda elimde zaten. Şöyle değiştireyim.
怎么样？还好吗？本来就这么大杯牛奶。
Film açayım ya. Ha şöyle Survivor ben seviyorum vallahi billahi. Ha Burak, hadi Burak, hadi Barış. Hadi Yunus Emre. Neyse. Of. Fazla bir bakayım. Daha 2 dakika var. Neyse izleyeyim bari ben de. Şöyle. Tamam, kahvaltı da hazır. Şuraya oturayım da yiyeyim bari. Ay dur ben şimdi unuttum az kalsın yiyordum. Benim dolapta neyim vardı? Ha, sütüm var, ben bir sütümü alayım.
Şöyle şuraya geri oturayım. Şöyle. Baksana şu kahvaltıya ya. Baksana patates, meyve suyu ve hamburger. Zengin kahvaltısı be. Zengin kahvaltısı. Bir de süt. Oh. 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 Süt de içiyorum. Oh. Şöyle. Oh. Neyse doydum ya. Şuradan bir de şey yok mu ya? Çok üşüdüm ya. Şömineyi aç. Şey var burada, muz filan. Muz, elma. Nerede ya muz elma? Sütü dolaba koyayım bari geri. Şöyle tamam koydum. Allah dolabı üstüne çıktım. Tamam koymuşum. Tamam. Şöyle ne yapacağım? Şurada ellerimi yıkayayım bari. Ondan sonra kaldırırım. Şunu da kaldırayım bari ben de. Tamam aldım. Ve şunu da dolaba koyayım da yarın da yine yerim. Şöyle tamam koydum. Tamam. Şöyle. Ay şurayı komşu taşımış ya, bir bakayım. Survivor'ı da kapat. Kapıyı açayım. Ya bir ayakkabını çıkarsaydın ya. Şu kapıyı geri kilitleyeyim. Bir ayakkabını çıkarsaydın ya. Bir ayakkabını çıkarsın kardeş. Ne zaman yaparım. Sen git. Ya kardeş gider misin? Ben yaparım dur. Tavuk, sucuk, ekmek koyalım. Hepsinden koyalım vallahi. Oh. Ne yapsın? Kardeşim geçer misin? Şöyle geçer misin sen? Oh pişmiş vallahi billahi. Şu yemekleri getireyim. Neyse. Ben şuradan bir yemekleri getireyim. Şunları da bir şuradan elma alayım, tamam. Hamburgeri aldım. Şunu da alayım, tamam. Oh tamam pişmiş. Al şunu.
海一，如果你能说服龙爷爷和龙叔叔亲自跟我父母说，我父母的态度或许会转
Gel bakayım. Şu hamburgeri de geri koyalım bari.
是龙家和权势最没有干系的那个人。我自己的事情，我 更 不希望龙家的人插不进来。
Oğluma da bari bir süt vereyim ya.
海一，
你放心吧，我会用我自己的方式去说服你爸妈的。
嗯，
喝咖啡吧，请进。
走了。
Neyse adamı birazcık gezeyim bari. Gel bakayım sen. Kapıyı da kilitle.
坐这。
好，谢谢。
İtfaiye. Olamaz. Olamaz evim. Hayır. Hayır.
你又要
Hala itfaiye mi? Evet, ne oldu?
没什么呀，
Evim yanıyor, hemen buraya gelin. Tamam, hemen oraya geliyoruz.
就是想
Neyse. Evimi söndürmem lazım. Şunları da at ya.
喂，我们也算是你好下次
Şunları at şuraya. Telefonu da atmış. Telefonu geri arayayım. Aa, telefon nerede? Burada.
来了。
Şurada yangın söndürücü vardı. Var, onu arayayım. Nerede o? O bahçedeydi. Şu bahçeye gireyim. Nasıl evim yanıyor? Nasıl evim yanıyor? Ne yapacağım? Şurada yangın söndürücü vardı. Ha, şu yangın söndürelim.
龙
Tamam, aldım.
仁义，醒醒！
Elimde.
龙仁义，你醒醒啊！
Hemen söndürmem lazım.
你是谁啊？
我是张静美啊。
进来。
Söndür. Şunu kapat. Ya hep şömine yüzünden.
好玩吗？
嗯，你怎么了？
Şöyle dağıt biraz.
我觉得看了这部电影之后，是不是欠你一个奥斯卡奖？你闭嘴！
龙仁义，你够了！你觉得这样装失忆捉弄我很好玩是吗？你知不知道我有多担心你？
Burası da söndü.
哎，静美，
Bu da olmaz. Hemen söndürmem lazım.
我担心 进来是
İtfaiye nerede kaldı ya?
我可不像你那么无聊，干那种无聊的事。
Neyse. Şu oda.
你比人心 眼多无聊，才会在背后做这种肮脏、背后拆台的事情。
Şu küçük odayı. Görün bir tuvaleti.
我只是不想看到静美被欺负。
İşte burası. Şuraya da bir sıkalım. Hadi. Ya bu nereye tutup ya, neyse. Söndürüyor yerde. Başka neresi yanıyor?
发动机，
Oh.
还有
Oh. Hayır. Hayır. Ramına gir.
啊？是我太小看金春熙了。
Koş koş.
老大，这没那么糟。
Burası.
我觉得大嫂生气，
Ama ben burasını unutmuşum. Ya burayı da
赶紧给我想想怎么跟她道歉。
Oh. Tamam. Şu balkonlar açık mı? Kapılar açık mı bari?
有了，
Bakayım. Oh, açıkmış. Oh, şu yangın tüpünü de var, ben şimdi şuraya koyayım. Lazım olunca alırım. Oh, vallahi piştim. Şunu da bari bir çalıştırayım.
什么情况啊？
那个静美，知道你挺生气的，
Yeşil yapayım. Oh, vallahi çok rahat geldi. Allah, dur, üstümü soymadım daha. Şurada üstümü soyma odam vardı. Tamam, şurada hemen soyunayım bari.
连道歉都搞得这么高调，静美，你真的不肯原谅他吗？
蛮有诚意的嘛。
哗众取宠。
大嫂好像是挺动容的样子。
Merhaba, merhaba. Şu kapıyı da geri kilitleyeyim.
我看看，是不是有被感动到啊？你看我诚意十足的份儿上，
Bu kız neden geldi ki, neyse tanımıyorum ama. Neyse. Ama bu kız Almanca ya.
不耽误你2分钟时间，因为我觉得道歉这个事儿吧，
Neyse, kızı öldürdüm.
有道理。